Benimle evlenir misin güzel gözlüm?
Üzgünüm.
Şunu kardeşim. Beste.
Bugün çok mu kırdım seni?
Önemli değil. Ben dersimi aldım. Sen sıkma canını.
Ne yapacağım ben ya?
Anlat.
Ne anlatayım abla?
Canını sıkan neyse onu anlat Mahmut.
Abla ben yandım. Kara sevdaya düştüm.
Ne bu halin o zaman? Aşktan öte sevap mı var?
Abla öyle bir sevdalandım ki. Aklım uçtu gitti. Kalbimin esiri oldum. Gittim kıza evlenme teklif ettim. Öyle dan diye sokak ortasında hiç düşünmeden etmeden.
O da hayır dedi.
Yok öyle demedi de. Ha böyle olur mu Mahmut dedi. Şaşırdı. Kaçtı benden.
Kızın gönlü var mı sende?
Var gibi sanki. Öyle bir bakıyor ki gözümün içine, içim eriyor vallahi ya. Ne diyeyim ya?
Madem bu kadar seviyorsun ne diye aceleci davrandın? Sen daha yüzme bilmeden balıklama atlamışsın suya. Kız ürkmüş.
Abla ben onu ürkütmek ister miyim ya?
O zaman doğru yoldan, bildiğin yoldan ilerleyeceksin. Her şeyi usulüne uygun yapalım. Ara kızı, müsait bir zamanlarında gidelim. Önce aileler tanışsın. Bizi bir görsünler, tanısınlar. Sonra hayırlısıyla istemeye de gideriz.
Beste, neyin var?
Yok bir şeyim anne.
Hiç. Ay ne demek yok bir şeymiş, kahveden bile daha soğuksun. Anlat. Ay Beste anlatır mısın lütfen? Hadi bak gözlerinden belli. Anlat rahatla hayatım.
Mahmut var ya.
Ha, kebapçı Mahmut.
Anne of, kebapçı falan değil.
Ay tamam neyse ne. Ee.
Bugün boşanma davasından sonra bana evlenme teklif etti.
Ne? Davadan hemen sonra.
Anne buna mı takıldın şimdi?
Ay, ona takılmadım herhalde. Ne evliliği ne teklifi. Gereken cevabı verdin diye düşünüyorum. Dur daha mürekkebi kurumadı kağıdın demedin mi?
Veremedim anne, diyemedim bir şey zaten.
Ne demek bir şey diyemedim? Sen de mi istiyorsun yoksa?
Bilmiyorum ki.
Ay Beste delirtme beni, ne demek bilmiyorum. Aa, bu öyle ikilemde kalınacak bir mevzu mu? Ay yorma beni Beste, lütfen rica ediyorum. Yani bir mesafe koy şu arkadaşla arana. Ayrıca bana anlatma böyle şeyler, istemiyorum. Anlıyorsun beni değil mi?